Arkadaşlar, o karanlık tüneli vurdum. Gördüğünüz gibi bu tü- karanlık tünelde birkaç eşya var. Bu giden tünel tuvaleti gitti. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Bir tek o sorun ya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya bir şey takmam lazım çünkü buranın da kapısı açılmıyor ya. Ne yapacağım ben? Ben buranın kapısını açmaya çalışacağım. Orada ışık mı ne var ya? Ondan sonra direkt çıkarız arkadaşlar. Tabii ki de açıyorum. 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 Evet arkadaşlar. Uf, elimi kestim arkadaşlar ya. Aa, şuradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ışık varmış. Evet arkadaşlar. Ya biz neredeyiz ya? Hiç anlayamıyorum. Of. Şuna bakar mısınız ya? Çıkacağız arkadaşlar buradan da. Çıkacağız. Evet arkadaşlar. Buradan yürüdük ve çıktık. Özgürlüğümüze kavuştuk.